Çok iyi bir mücadele vardı sahada. Hiçbir zaman pes etmedik. E, bilindiği üzere zaten siz de daha yakından biliyorsunuz. Mustafa Hoca'nın gelişiyle e, tabiri caizse bir takım şahlandı diyebilirim. E, istek arzu anlamında. Bugün onu sahaya yansıttık. Her şeyi yaptık. Maç bittiğinde de hocamızın bize dediği tek şey, elinizden geleni yaptınız. Teşekkür ederim de. Bizim için en, en büyük mutluluk kaynağı buydu. Bu e, sahaya yansıttığımız şeyi de taraftarımıza gösterebilirsek ne mutlu bize. Ben inanıyorum ki dediğim gibi bu seneyi bir şekilde iyisiyle kötüsüyle bitirdik ama e, önümüzdeki sene yine aynı şekilde bu yapılanmayla e, dediğim gibi Bursaspor'u e, hak ettiği yerlere ulaştıracağız. E, yine Avrupa'ya gitme ümidi olan takımlar arasında olacağız. İnşallah bu sene dediğim gibi bir şekilde kapattık. Son iki maçımız var. Onları da iyi geçirip mutlu bir şekilde önümüzdeki seneye daha umutla bakarak bu sezonu kapatmak istiyoruz. Ben o konuya çok karışmak istemiyorum. Yani çok onlar da insan sonuçta. Onlar da hata yapabiliyor. Biraz bu maçın fazla mı oldu, az mı oldu? Onun takdiri sizlerin. Dediğim gibi bir şey demek istemiyorum. Zaten sezon başından bu yana en iyi arkadaşlarından biri olduğu için söylemiyorum. Sezon başından bu yana e, o forma, formaya, o bölgeye aday oyunculardandı. E, Mustafa Hoca'nın gelişiyle de e, şans buldu ve e, şansı en iyi değerlendiren oyuncular arasında. Hoca geldikten sonra bir değişiklik oldu. Ben de tekrar kadroya döndüm ama Furkan Cidden da bu şansı en iyi kullananlardan biri. E, İnşallah böyle devam eder. Ve e, inşallah bir gün Bursaspor'u, onun da hayalleri arasında var. İnşallah Bursaspor'u bir gün e, Avrupa arenasına e, temsil eder diye düşünüyorum.